Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Erasmus ve Mevlana programları hakkında konuşmak için buradayız. Öncelikle kendimizi tanıtarak başlayalım. Ben Feyzanur Karaman, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 2022 yılı mezunuyum. Lisans döneminde hem Erasmus hem Mevlana programına katıldım. Şimdi de Marmara Üniversitesi'nde İslam Ekonomisi ve Finans alanında yüksek lisans yapıyorum. Aynı zamanda edep ihtisas öğrencisiyim.
Ben de Nesibe Sevde İşçen. 2022 yılında ben de Marmara İlahiyat'tan mezun oldum. Erasmus programıyla Almanya'ya gittim. Bu deneyimimi sizinle paylaşacağım. Şu anda Sakarya Üniversitesi'nde hadis alanında yüksek lisans yapıyorum. Aynı zamanda edep ihtisas öğrencisiyim.
Ben üniversiteye ilk başladığımdan itibaren yurtdışı planlarım vardı. Hem mensubu bulunduğum EDEM'in hem de üniversitemin tüm yurtdışı programlarına katılmaya çalıştım. Genel mottom şuydu: ben bir öğrenciyim ve bir öğrenci olarak bana bu imkanlar sağlanmış, neden gitmeyeyim? Bunun için evet, İngilizce dünya dili ve hepimizin öğrenmesi gerekiyor. Bunu pratik edebileceğim Erasmus programına katılmalıyım diye düşündüm. Bir ilahiyat öğrencisi olarak da Arapçamı geliştirebileceğim, pratik yapabileceğim bir Arap ülkesine de gitmeyi istiyordum. Bunun için de Mevlana programına katıldım.
Daha önce EDEP'le Ürdün'e gittiğimiz için tekrar bir Arap ülkesine gitmek istemedim. Onun yerine Erasmus programıyla Almanya'ya gitmeyi tercih ettim. Bunun sebebi de başka ülkelerdeki dini eğitimi merak ediyor oluşumdu. Bu ortak paydada Feyza ile buluşunca da beraber gitmeye karar verdik. Güzel bir yolculuk oldu bizim için. Almanya'yı seçtik biz, Almanya'ya gittik. Bunun için iki sebep var. Bunlardan birincisi Almanya'daki ilahiyat eğitiminin daha tavsiye ediliyor olması. Mesela bazı üniversitelerde sadece Katolik ilahiyat eğitimi veriliyordu. Biz biraz daha İslami eğitimin nasıl olduğunu merak ettiğimiz için Almanya'yı tercih ettik. İkinci sebebi de Almanya'nın stratejik konumu. Avrupa kıtasının ortasında olduğu için ulaşım diğer ülkelere çok daha kolay oldu.
Mevlana programı içinde Arapça konuşulan ülkeler ve Malezya vardı. Ben Arapça konuşulan bir ülkeye gitmek istiyordum. Mevlana programına başvurma sebebim buydu zaten. Aslında Ürdün'ün en açık, lehçe olarak en açık ve daha kolay konuşulan bir dili var Arapça olarak. O yüzden Ürdün tercih ediliyor genel olarak. Biz ama daha önce EDEP'le Ürdün'de dil eğitimi aldığımız için Ürdün'ü tercih etmemiştim ben. Onun yerine Umman'ı tercih etmiştim. Bunun yanında Fas çok tercih edilen ülkeler arasında Mevlana programında. Ama Fas'ın dili pek açık değil. Hem Arapçası çok açık değil, anlaşılır değil. Hem Arapça dili dışında farklı diller konuşuluyor. O yüzden Umman benim tercihim oldu Mevlana programında.
Biz Osnabrück şehrindeki Osnabrück Üniversitesi'nde eğitim aldık. Çok tarihi, hoş bir binası var. Hocalarımızın bize her zaman samimi bir tavrı oldu ama tabii ki Alman halkı biraz kurallarıyla biliyoruz. <laughs> Ödevler konusunda katıydılar. Ama bizim dil konusunda yaşadığımız zorlukları anlayışla karşıladılar. Bunun yanı sıra Almanya'da çok beğendiğim bir uygulama şuydu. Alman öğrencilerle yerel öğrencilerle bizi eşleştiriyorlardı ve öğrenciler bunun karşılığında kredi alıyordu. Ve bize işte şehri tanıtma, üniversitenin sistemini anlatma, işte üniversiteyi tanıtma gibi güzel etkinlikler düzenliyorlardı.
Benim Mevlana programında Umman'da gittiğim üniversite Sultan Kabus Üniversitesi'ydi. Sultan Kabus ben Umman'a gitmeden 20 gün kadar önce vefat eden kralın ismi. En büyük devlet üniversitesi orada. Fiziki imkanlar olarak gerçekten hem ülkenin en iyi üniversitelerinden hem de alan çok geniş bir alana yayılmış. Kampüsü içerisinde camisi, işte yurtları, Türkiye'de görmediğim büyüklükte bir kampüstü. Onun dışında öğrencilerin, hocaların bize tavrı gerçekten çok sıcakkanlıydı. Türk olmamız hasebiyle ve Müslüman olmamız hasebiyle bizimle çok ilgilendiler. Her zaman kolaylık sağladılar. Burada biraz karşılaştırma yapmış gibi olacağım ama Erasmus programında biz ne verirsek onu alıyorduk. Yani ödevini yaptığın sürece hocayla problem yaşamıyordun ama ekstra hiçbir ilgi görmedik. <laughs> Ama Umman'da biz değil, öğrenciler, arkadaşlar bizim peşimizde koşuyordu. Bizimle tanışmak istiyorlardı. Hocalar bizimle ilgileniyordu ekstra olarak. Gerçekten bu doğulu insan sıcakkanlılığıyla batılı insanın soğukluğunu çok hissettiğim, netliğini yani çok hissettiğim iki tecrübe oldu benim için.
Netliği diyelim. <laughs> Şimdi akla gelen sorulardan birisi de dönem kaybımızın olup olmadığı ya da bunun bize ne ölçüde bir sıkıntı oluşturdu. Bence bu sorulması gereken en önemli soru yurt dışına giderken. Çünkü ciddi sıkıntılara yol açabilir. Benim size tavsiyem, şayet yurt dışı planınız varsa gideceğiniz dönemin kredisini önceden tamamlamanız, yani üstten ders almanız. Çünkü yurt dışında aldığınız her ders Türkiye'deki derslerinizle eşleşmeyebiliyor. Yani krediler birbirini tamamlayamayabiliyor.
Evet, biz mesela giderken ilahiyatta genelde formasyon dersleri sıkıntı oluyor. Çünkü formasyon dersleri MEB'e bağlı olduğu için yurt dışında saydıramıyoruz. Onun için yine saydıramadığımız dersler oluyor. Ben Mevlana programına gittiğimde saydıramadığım dersler olmuştu formasyon öncelikli olarak. Ama döndüğümde zaten benim daha 2 yılım vardı ilahiyatta. O yüzden kalan derslerimi bir şekilde saydırdım. Dönem dönem alarak rahat bir şekilde.
Bu arada bu sadece hani ilahiyat için geçerli bir problem değil.
Dönem.
Biz Erasmus'a gittiğimizde diğer bölümden arkadaşlarımız da bu problemi yaşadığını söylediler. Hani sadece formasyon özelinde bir şey de değil.
Evet, onlar da farklı dersleri, uygulamalı bazı dersleri alamıyorlardı. Onlar da aynı şekilde bir sıkıntılar vardı.
Aynen, bunu önceden araştırıp ya da önceki dönemlere sorarsanız mesela daha faydalı olabilir sizin için. Bize işte eğitimimizden sonra en çok sorulan sorulardan biri de hangi ülkeleri gezdiğimiz ve işte bu gezilerimizden memnun kalıp kalmadığımız. Biz bence bu süreci çok iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum turistik açıdan.
Hmm. Evet, gidebileceğimiz kadar çok ülkeye gittik. Yani 15 civarı ülkeye gittik. Bu gezilerde tamamen kendimiz kendimizin rehberiydi. Öncesinde araştırma yapıp geçiyorduk.
Aynen, rotamızı kendimiz oluşturuyorduk.
Öncelikle rota felsefemiz genellikle gideceğimiz şehrin ya da işte o ülkenin eski şehrini, yani ilk yapılan Tarihi kısmını gezip sonrasında çevredeki yerleri gezmeye çalışıyorduk. Eğer o ülkenin veya şehrin İslami açıdan kalıntıları varsa oraları da önceliyorduk tabii ki. Bu programlara katılırken tabii öğrencilerin bir sıkıntısı da maddiyat oluyor. Mevlana programı özelinde konuşacak olursak sınavı geçtikten sonra gideceğiniz ülke belli oluyor. Onun akabinde üniversite zaten yol, barınma gibi ihtiyaçlarınızı karşılayacak hem maddiyatı sağlıyor hem de bu süreçteki işleri ayarlıyor. Ve her zaman sizinle irtibat halinde oluyor. Erasmus programına gelirsek, Erasmus'ta da hibe durumu var biliyorsunuz ki sınavda iyi puan elde ederseniz hibe kazanabiliyorsunuz. Ama bu hibeyi nasıl harcayacağınız, yolu, barınmasını, nerede kalacağınız tamamen sizin elinizde. Yani biraz daha stresli bir süreç aslında Erasmus Mevlana programına göre. Çünkü okulun biraz da ilgilenmediği, daha az ilgilendiği bir program.
Yani ipler sizin elinizde oluyor Erasmus'tayken. Her şey sizin ayarlamanız bekleniyor.
Evet, tamamen sizin ayarlamanız gerekiyor. Bunun tabii ki de avantajları da dezavantajları da var. Ama maddi olarak iyi puan elde ettikten sonra bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Bu programlara katılacak öğrencilere akademik anlamda belki şunu tavsiye edebiliriz. Orada gittiğinizde öğrencilerle ve hocalarla iletişiminizin iyi olması ve katılacağınız seminerler, ders dışında. Çünkü zaten en zor aşamayı işte burada sınava girmeniz, oraya gitmeniz, oraya yerleşmeniz gibi birçok aşamayı aşmışsınız, oraya gitmişsiniz. Artık bir çekingenliğinizin olmaması ve iletişime geçebilmeyi kendinizi zorlamalısınız diye düşünüyorum. Orada girmek zorunda olduğunuz, seçtiğiniz dersler dışında da hem üniversite içinde hem yine hocalarla iletişime geçerek farklı üniversitelerin derslerine de seminerlere de katılmanızı öneririm.
Bizim için çok güzel bir gündü. Edep YouTube Channel'da sizlerle yurt dışı deneyimimizi paylaştığımız için çok mutluyuz.
Eğer daha fazla sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Ben ve Feyza aşağıda sizin sorularınızı cevaplıyor olacağız.